Emir bu sefer Roblox oynuyoruz. Yanımda Kuzey var.
Tabii ki de veriyor.
Kuzey, petlerini isterim yalnız. Ben oyunda hesabımı öyle bir kaybettim ki.
Veriyor.
Kaç.
Bu bizden pet istiyor, veremiyor.
Abi bana kaç milyon verdim biliyor musun? otuz bin K.
Hmm. Pet nasıl veriyoruz lan?
Gönder bana pet. Pet gönder.
Pet nasıl gönderiyoruz?
Ben de unuttum lan şunlardan mı ne? Ben onu dur şunlardan falan mı? De.
Ben
Lan dur, ekranım dondu.
kötü başladım kesin. Neyse bana lan.
Abi gel. Ben de biliyor musun? Gel. Bana pet gönder de en güçlülerden bir tane gönder.
Sen gönder bana. Nasıl gönderiyor? En güçlerden mi?
Oha! Nasıl göndereceğini sanırım ben biliyorum. Şş, dur şunu da alabilir miyim? Şuna bak bakayım.
Ya bu enter de. Enter de lan.
Aa, ben bir kod biliyorum galiba. Bir M yapalım lan. Bir M'de bir kod vardır. Her zaman bir M'de bir kod vardır.
Hadi ben.
Deneyelim.
Hadi abi savaşayım, seni dövmek istiyorum. Kaç milyar bakayım.
Ayrıca ama yine var.
Ne?
Dur bir.
Oğlum.
Bir şey alacağım.
yedi beş B falan gönder.
Abi biz de boş değiliz. Bir seçenekle ayarlarım şeyler.
bir milyon yaptım. Ben gidiyorum karlı bölgeye. Karlı bölgede daha çok veriyor.
Ee, bunu mu alsın lan?
Bak karlı bölgede dokuz milyon veriyor abi.
Ay almış bu.
Az veriyor gerçekten.
Abi ben aldım, yıldırımı aldım.
Etikli misin?
Bul al.
Ben mavi etikliyim. Sen etikli bir misin lan?
beş milyon.
beş B mi ben alayım.
Abi benden yine gitti. Para gitti lan.
Vaa!
iki yüz milyar mı ne kaldı?
Aa! B T var. İyi lan, B T var.
Bir T L.
Allah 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 Allah.
Bir T L'si kalan.
Adamı dövüyorum, adamı dövüyorum. Ay, aa, vuramıyorum lan. Gelsene. Gelsene Yusuf. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel.
Ben oraya gelemiyorum. Param gitmiyor. T yok bende. Şuraya gire.
T, bu T değil ki.
Benim param az lan.
beş milyon, beş milyon. Sen de beş milyon.
He tamam, doğru doğru. beş yüz milyon, beş yüz milyon.
Aç, açtın şu an ha.
Açmadım.
Aç istersen.
Abi bu ne? Ha tamam. Yes.
Yes ya.
Daha fazla kasacağım burada.
Para. Evet, daha fazla kaçıyorsun. Ben de yedi veriyor lan.
Bak. Abi pet nasıl gönderiliyordu? Ben onu unuttum.
Bilmem ki. Ben de üç B yaptım. Bakayım sen. Uuu, yirmi altı T veriyor lan.
Dur ben bir şeyleri bir karıştırayım.
Kaçtı. Ben buradan dumbbell almaya çalışacağım.
yedi T. Aldım. Yeni dandım.
Neyi?
What is star?
Sen Robert atlamak kötü lan.
Jomis Kplar.
Burada kaç veriyor?
Ne lan?
Burada kaç veriyor? Ben burada kalayım. Burayı bana. Ben şurayı bir ele geçireyim de.
Oha aha elindeki.
La, abi o kötü la.
On, on milyon veriyor lan.
Ben onu geçtim.
Bunu geçemezsin. Bu.
Geçtim.
Sen bundasın, bundasın.
Evet, daha önce geçmiştim Robert atlamadan önce. Ay Robert atlamadan derken es, daha önceki çok es, eski hesaplarım da gittim silahları bitirdim de ben, o çok az veriyor ya.
Mene mene mene. Mene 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 mene.
Ben onu daha önceden bu ben bununla Robert atlamadan önce sonra bir e, bununla ne yaptım biliyor musun?
Ama burada daha çok veriyor lan.
Gittim daha fazla vereni yaptım.
Senin yerine geleyim mi?
Ateşli bölgede. Gel, gel lan.
Seni senin yanına geleyim mi?
Dalaşma lütfen, bir de kulelerimi alma.
Tamam benim kulem ben ben geleyim geleyim.
Bir tanesi benim olsun. Kaç senin olsun Allah sana.
Lan! Git buradan, burası benim kulem. Beni git buradan, burası benim kulem. Öl öl öl.
Kaşınırsın. Roblox alacağım sen görürsün lan.
Yani burası benim mekanım. Gidersin buradan, burası benim mekanım lan. Ha burası.
Ya milyar geliyor. <gasps> Milyar geliyor za.
Eee, burası daha kötü, ben gidiyorum. Çok kötü veriyor. Lan burada dur lan. Herkes dövebilir mi lava bölgesinde herkes var. Hadi dövme zamanı. Dün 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 dün. O o o birisi beni dövüyor.
Kuzey ne yapıyorsun ya?
Abi birisi dövüyor beni. Neredesi dövüyordu lan?
Oha, altın paralar süper veriyorlar. Milyar veriyor altın paralar. Bendim yerdekiler.
Uuu uu sana.
Milyar veriyor galiba.
Aa.
Oha, her saniye içinde milyar para alıyorum galiba. Para alamadım.
Ha evet, bazen de para geliyor. Sen lava bölgesine gidemiyor musun?
Dur ben sevindim.
Lava bölgesine bile gidiyor.
Ya al param gitmiyor. Girebiliyor muyum bir dakika?
Neden abi, orada daha çok veriyor sana.
Lütfen gelme.
Ne? Lan seni döveyim lan.
Çünkü sen para alıyorsun. Beni öldürtüyorsun. Gıcık kapıyorsun zaten oyunda.
Gıcık kap. Kap bana ne?
Bir daha sen kaşındın ya. Roblox almak istemiyorum. Zaten az Roblox.
La hoca hoca beni yenemez ki, beni yenemezsin.
Zaten ben bütün Roblox'ları en son neye harcadığımı söylemek istemiyorum. Çok pis bir şey harcadım.
Abi kuzay. Lan Robux ne?
Kuzey, bu çocuğu öldür. Şu çocuk beni öldürüyor.
Hapak! Öldürme zamanı. Neredesiniz?
Bak Mega Boss'un arkasında beni öldürdü.
Gördüm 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 gördüm. Allah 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 Allah. Kim? Lan ben, ben yanlış kim Mega Boss'a gel.
Beni öldürdü. Mega Boss'un yerinin arkasında bir yerde.
Ben onu gördüm. Ben onu gördüm. Ne yapıyorsun?
Arkadaşıma da.
Kuzey.
Arkadaşıma da ne oldu biliyor musun? Kafana kayıp kaç lan.
<laughs> Kuzey.
Dövemiyor ki adam kaçıyor. Bebe.
Evet.
Bebe lan kafanı bir çakarım.
<laughs> Abi dur, ben nasıl... Abi şunu almaymış.
Sen söyle, ben burada ben burada para kastırıyorum.
Okey. Tamam.
Lan.
Dur bir arıyorum ben. Ben sere girdim.
Ben yüz T yapacağım. Ben yüz T yapacağım.
Abi ne bulursam bastım da. Bir ayarları bir gir.
Ne oldu?
Ben giremiyorum da. Bir ondan da olabilir.
Guys. Guys abi.
Ayarlardan mı girdin?
Vermiyoruz ki. Vermiyoruz ki pet. Allah lan.
Abi veriniyordu. Ben neyden vereyim?
Biliyor musun bu gidince bildiğin iyi veriyor.
Ne veriyor?
Bak ya. Bir kere ben e, bir şeyde bug yaptım.
Ne bakıyor? Bana söyle, kod biliyorsan da söyle az az.
Kod, kod değil mi lan?
Aa ben gidebiliyorum daha bölgesine.
Roblox'a giriyorsun. Gideyim mi?
Biliyorum ben. Lütfen gelme.
Git. Neden?
Abi gel.
Seni döven nedir?
Bu, burada bak şu kız beni daha önce dövüp duruyordu, acımıyordu.
Ha, ben onu döveyim mi istersen? Ben onu dövmüştüm zaten. Zaten ben onu tek atarım bence.
Abi.
Lava Works'ten geldim ben.
yüz milyar nedir? Gözünü seveyim ya. iki yüz milyarım var. altmış bir bir de.
Bence onu al. O, oradaki pet. Ben zaten eski.
Benden günah gitti abi. Aa on milyon lan. Ben yüz milyon zannettim.
Ben zaten ben kar, kargı bölgedeki bölgedeki mi aldım lan?
Güzel lan.
Kargı bölgeden bir tane
Pet satabiliyor muyuz?
pet satamıyoruz.
<laughs> Ya.
Pet satamıyorsunuz gerçek. Satıyoruz lan. Oha senin petler efsane kötü.
Abi ne?
Ben Wither bölgesinde niye açtım lan?
Abi gel.
Lan ben buradaki lava bölgesindeki
Ben Robert atlamak istiyorum da param yetmeyecektir. Ben beş.
ben bundan açayım.
Bu kaç?
Abi açtım. Pengu çıktı.
Robert atladım. Vallahi billahi.
Gerçek. Aa. Abi penguen çıktı bana, bakayım ne kadar güçlü.
Aa, ben tek vuruşla kapasitemi doldururum ki ya.
Evet öyle.
Çok güçlü zaten benim petlerim halinde göre.
Bakayım penguen güçlü mü? Hiç güçlü değil ya.
Fena.
Penguen seksen üç güçlü. Benimki doksan lan. Dur lan benden daha güçlü.
Lan ne oluyor? Bir an dondu.
seksen dokuz ikisi zaten bunların.
Abi do bir tık bir kaldırmamda doluyor çantam ya.
Demon.
Ben şöyle yaparak birazcık milyona çıkayım.
Aa bebeksin.
Ama iki dakikada ben milyona çıkıyorum lan. Milyon çok kolay bu oyunda. Dünya en kolay oyunu.
Ben iki dakikada bile çıkıyorum.
Abi çok güzel bir bak buldum resmen. O ne?
Demonic Penguin. Ben buradan pet çıkartıyorum. Demonic Penguin hangisi?
Boş ver ya.
Hadi.
Boş ver, çıkarma, milyon yapacağım.
Hayır.
Yüz binmiş ya, milyon zannettim.
Sen yap. Sen yap. Ben zaten bu.
Bir dahaki Robert.
Ben zaten biliyorsun.
Lan kaldırayım.
Şey ıı, bu shop'a basarsan hemen de shop'a buraya gidiyorsun.
Biliyorum.
Öyle daha kolay.
Bakayım Ultimate. doksan iki.
Max level alıyorum. Roblox gideceğim la. Resmen Roblox ya.
Şunu bir şunu bir çıkartayım. Lan ben hangi petler var?
Nereye kadar gelmişim hadi.
doksan sekiz. Ha bende bu petler var. Bak benim petim ne? doksan sekiz.
Abi
Bak benimkisi doksan sekiz. Bu da doksan sekiz. Ben de ikisi.
o doksan sekiz değil, milyon falandır lan.
Evet benimkisi o yüzden çok güçlü.
Bende de milyon güç var o zaman lan.
Ana Anagadı Anagadı Golem.
Abi ben şurasına kadar mı geldim?
Ben de Anagadı Golem var ha.
Sence ben hangi eşyaya kadar geldim? Söyle.
Anagadı Golem var mı? Ben de değil mi? Lan ben de Golem yok bana. Bana iki şanslı. Ben şu ben burada herkes döveyim de. Lan bebekler çıkıyor. Hadi bebekleri dövme zamanı.
Abi be, boş ver ya, dövsünler.
Çocuklar sizi öldüreceğiz lan.
Ben de geliyorum.
Ne gelmezsin ki?
Beni bekle.
Lan sen mi geldin? Nerede?
Beni öldürme.
Yoksun. Sen yoksun ki ben seni
<laughs> Kapasitem doldu, hayır.
Lan sen oradakisin.
Lütfen beni öldürme.
Ben şunları satıp bir ayak. Ayak yapsam ölmüyor ki bunlar. Çok küçükler.
Abi dur.
Seni dövüyor sadece.
Abi dur bir.
Lan seni dövüyorum bak.
Dur bir dur dur. Dur. Ben kapasitemi doldurdum ya. Bir vurayım kaç yıl gidecek? Bana söyle. Dur bir.
Lan öl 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 öl. Bunlar neden ölmüyor?
Bir defa vursam o. Ona röbört atlamış.
Bunlar neden ölmüyor?
O yüzdendir.
Beni dövemiyor ki. Canım gitmiyor. Aa, gidiyor.
Bu arada ben
Lan canım gidiyor. Bir canını götürüyor lan bu. Bebeğe bak.
bir şey söyleyeceğim. Ben bebekler sanırım en son ben en son evet.
Dövsene. O açık atıyorsun. Lan seni dövüyor çabuk. Kaçı.
Abi öldüm. altı bin K verdi lan.
Lan sen birincisi oldun he. Birinci oldun.
Birinci mi? Eee eşsiz. Oha kaç milyon? <laughs>
Lan B oldu lan. Nasıl B'ye çıkmış? Lan ne oluyor?
Lan kafayı yedim.
Lan oyun kafayı yedi.
Ben de kaslı reset çekeyim be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gitti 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 abi gitti.
Çekmek zorundayım lan.
Neden?
Boşa gitti.
Hoppam hoppam hoppam.
Kuzey reset çek be.
Neden?
Gel video bitireceğiz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay.